Oranın kuruluşu da Su Ürünleri Fakültesi olarak başladı ora.
Sütlacı bıçakla kesmek zorunda. <laughs>
Su Ürünleri Fakültesi diye başladı.
Çok katıydı.
Sonra kuruldu adı derya.
Evet, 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 evet.
Evet.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Harika. Öyle mi? Memnun oldum.
Lise son.
Aile de burada mı yoksa nerelisin?
İç mimar, güzel. Çizgiler güzel o zaman. Ne güzel.
Trabzon'da yani. Ha. Yüze başladı galiba değil mi? Şimdi bir isteyen gelsin gibi bir davet var yani.
Aynen başladı. Aynen öyle bir yani bir garip bir karar aldılar.
Evet. Evet, garip bir karar, evet.
Gidebilen gidiyor.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Şimdi Erdoğan diyecek, Kılıçdaroğlu malı götürdü diyecek. <laughs>
Genel Başkanım, ben biraz daha fındık isteyebilir miyim deyince kova geldi.
Evet. Evet. <laughs> Bugün AFAD bir açıklama yapmış.
Nereden?
Evet.
Fırtına olacak şu bu.
Vallahi.
Normalde açıklamayı meteorolojinin yapması lazım ama.
Güzel yani.
Evet.
Şehrin fırtınası şu an karşımda oturuyor.
Kaymağı içinde böyle sanki.
Nasıl geçti Trabzon ziyaretiniz başkanım?
Güzel. Az önce bir toplantı daha vardı iftardan sonra. Orada bilimden söz ettim. Bilimden ve adaletten ve aykırı düşüncelerin de çok değerli olduğunu, ona itiraz edilmemesi gerektiğini, kabullenmeyebilirsiniz ama aykırı düşünce diye insanı suçlayamazsınız yani.
Güzel. İnşallah sonu da Bir de biraz daha bol pirinçli bir sütlaç vardı.
Öyle mi? Bu çok güzel ama.
Bu biraz daha şey, tabii daha makul.
Evet.
Bıçakla kesilen türden sanırım.
Pilavlı sütlaç gibi oluyor.
Evet, sütlaç gerçekten güzel. Evet, güzel.
Sağ ol.
Hesabı kim ödeyecek? <laughs> Başkan dedim, hesabı kim ödeyecek dedim.
Özür dilerim. Ahmet burada. Biz ev sahibiyiz. Ağanın eli tutulmaz genel başkanım. <laughs>
Stres artıyor, sorunlar artıyor.
Yok, güzel.
O sorunları aşmak için özel bir çaba harcamak gerekiyor.
Sağ olsun.
Bunun için başvurulması gereken o konudaki yetkin, liyakatli kişilere ihtiyaç oluyor.
Hüseyin Hoca'yı sevmeyen yok.
Dolayısıyla size olan ihtiyaç artıyor.
Özellikle büyük şehirlerde gerçekten dediğiniz gibi insanların karmaşıklaştığı bir dönemde olduğumuz için çok fazla şey düşünüyorlar.
Ben Trabzon Lisesi değildi. Babam Fen Lisesi değildi.
Rahatlamaya ihtiyaç duyduklarında da biz devreye giriyoruz.
Öyle, öyle. Ya Leyleği görmedim henüz. Şimdi bunu takınca tabii leylek görünce çıkar dediler. Havaalanına giderken Ankara'da bir caminin kubbesine leylek yuva yapmış.
Gelin böyle bebek. Sen gel sen.
Onu her sene görüyorum ve çıkarıyorum. Fakat bugün geldiğimizde yine baktım leylek yok.
Bebeği.
O herhalde bir 15-20 güne kadar falan gelir, ben de o zaman çıkaracağım.
O özel dilek sanırım.
Dilek tabii, dileği biliyorsunuz yani. <laughs> Tabii. Hepimizin bildiği sır.
Aynen.
<laughs>
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Ne demek? Ne demek? Memnun oldum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.